Samsun'un da büyük bir bölümünde Trabzonlu var. Trabzon'dan da çok göç alan her yer var. Yani biz kardeş şehirleriz, biz kardeşleriz. Çoğumuzun e, atasına baktığımızda Trabzon'dan gelme var. O yüzden birbirimizin e, bu şekilde e, sıkıntılı işlere varacak işler yapması yanlış. E, aynen katılıyorum. Burada e, ilk defa e, coşkulu bir Trabzon taraftarı gördüm. E, onlar da üç maçta alınan skorlar neticesinde sahayı doldurmuşlardı.
Evet.
Ama tekrar bizim on ikinci adamımızı Samsunspor taraftarını kutluyorum. Maçın ilk bölümünde onlar biz e, iyi başladık, şut çektik, iyi işler yaptık. E, ama tekrar tekrar söylüyorum. E, bu takım e, hani en büyük özelliği hücumu yapıp geriye dönmesiydi ve e, Fatih Tekke ve ekibinin en çok eleştirildiği kısım e, skoru tutamamaktı. Tutamıyorlar, pozisyon veriyorlar. Uğurcan'a çok, yani bir maçın en iyisi kaleci Uğurcan'sa o takım ne kadar pozisyon yemiştir? Onu hepimiz biliyoruz. Şimdi iki takımın kendi arasında yaptığı maçlara bir bakalım. Son beş maçı baz aldık. Sevgili Berat abi ve Orhan. E, iki galibiyet onların var. iki galibiyet bizim var. Bir beraberlik var.
Evet.
Yani ortada bir eşitlik var. Aslında bugünkü e, beraberliğin e, tam da kendisini istatistikler vermiş. Sadece dokuz gol onların var, sekiz gol bizim var. Burada bir golle Trabzon önde olmuş. Evet, e, bu maç aynı zamanda ikinci ile beşincinin maçıydı. Şu ana kadar oynanılan maçlara göre, ama bizim bir maçımız eksik biliyorsunuz. E, Avrupa Kupası oynadığımız için. Yine e, bakalım kadrolara bakalım. Kadrolarla ilgili biraz konuşalım. Fatih Hoca dört dört iki düzeninde çıktı.
Evet, evet hocam.
E, Thomas Reis Hoca dört bir dört bir düzeninde çıktı. E, onu göstereceğim. Çünkü bugünkü yayılışta e, ben burada görünce şaşırmadım diyemem. E, kalede Okan, sağda Zeki, solda Tomasson. E, hemen yanlarında Şatka, Van Drongelen merkez stoperler. Önlerinde Yunus. İşte burada Yunus'u da kare içerisine aldım. Sağda Musaba, solda Emre, Makambu, Ençam ve önde Majdi. Tabii ben burada yedekler bölümünde Celil, işte Berat abinin daha evvel konuştuğumuz Celil hiç görev vermedi Reis Hoca.
Evet.
Carlo Holse'yi sonradan oyuna attı. Alfonso Sousa'yı oyuna attı. Bana göre en ilginç değişiklik yine Soner Gönül değişikliğiydi. Ama ilk defa Soner Gönül'e yani böyle gönülden girdikten sonra iyi işler yaptığını söyleyebilirim. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Ee, ben beğendim Soner'i bugün. Berat abi sen beğendin mi bilmiyorum. İlk önce dedim ki eyvah dedim.
Ben
Evet.
Aynı, aynı e, Yücel Hocam aynı ve yani ben Tom, e, Thomas Hoca bizi şaşırtmaya devam ediyor. Yani biz e, daha önceki maçlarda ilk iki maçta mesela Celil'le ilgili e, olumsuz konuşmuştum ben açıkçası. Yani Celil'i niye ısrarla burada deniliyor diye konuşmuştum. Ama e, Panathinaikos maçında gördüm ki Celil muhteşem işler yaptı. O zaman dedim ki ya biz boşuna eleştirmişiz. Yani hocanın gördüklerini biz göremiyoruz sahada diye.
Kesinlikle abi.
E, ama e, enteresan o maçta da çok iyi olduğu maçta da Celil'i aldı.
Kesinlikle.
E, bu maçta da oynatmadı. Bilmiyorum Celil sakat mıydı? Niçin oynatmadı bilmiyorum.
Ya ben
Ama dediğin doğru. Bence e, işte Yunus'u orada herhalde sistem gereği oynatmadı diye düşünüyorum.
şimdi orada sevgili Berat abi, sevgili Orhan, bizi izleyenler de benim fikrim şu. Yunus'u buraya alarak geri dörtlüyü beşledi.
Evet.
Öndeki dörtlüyü de geriye çekti. Çünkü yorgun bir Samsunspor vardı. Ee, çok önemli bir maçtan, çok da yüksek tempolu bir maçtan çıkmıştı. Ee, önüne dörtlüyü ve en öne Maji'yi koymuştu. Ama e, oyunun zaman zaman içerisinde Yunus Onuachu ile oynuyordu. Ben dedim ki herhalde boy ve size olarak Yunus'u o yüzden eşleştirdi. Ama biz bunu gördük ki e, biz onların sağını, onlar bizim solumuzu iyi kullandılar. İşte dakika on altı burada Zubkov ortalıyor. Biz burada Zubkov'a bakın o kadar rahat ortalıyor ki e, ortalatmamamız gerekiyor. E, ve zaten kafa gollerinin her zaman aranılan ismi Onuachu çıkıyor. Kaptan Zeki'nin önünde vuruyor, golü atıyor.
Evet.